Merhabalar arkadaşlar, bugün sand coin analizini yapacağız. Uzun vade ve kısa vade e, hedeflerine bakacağız. E, genel olarak son durum gelişmelerini konuşacağız. E, şu an Sand iki dolar doksan üç sent seviyesinde, iki dolar seksen iki sent desteğimizin üstüne tutunuyor. Şu anlık bir e, panik olacak e, bir durum yok diyebilirim. E, kısa bir düşen trendimiz var. Şu şekilde bakmak gerekirse düşen trend kırılımı zaten geldi. Düşen trend kırılımı geldikten sonra tekrardan reteste geldi. Reteste geldikten sonra kafasını kaldırmaya başladı. Şu şekilde küçük küçük yavaş yavaş kafasını kaldırmaya başladı. İlk deneyeceği bölge e, bir tepki yemezse, satış baskısıyla karşılaşmazsa üç dolar on dört sent seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir. E, şu an markette genel olarak korku hakim olduğu için tabii ki tüm altcoin'lerde genel olarak bir düşüş var arkadaşlar. Sadece Sand'a özel değil bu. Tüm markette bir satış baskısı var şu an. O yüzden e, panik olacak bir durum yok. Zaten Sand kendini kanıtlamış. Uzun vadede e, kazandırabilecek güzel metaverse coinlerinden birisi diyebiliriz. Uzun vadede konuşmak gerekirse arkadaşlar bakın A T H seviyesinden gelen yirmi beş Kasım'dan gelen bir düşen trendimiz var. Düşen trendimiz yirmi altı Aralık'ta denedi, kıramadı. Tekrardan burada dokuz Şubat tarihinde denediğinde kıramadı. Sonra e, tekrardan burada denedi ve on altı Şubat tarihinde yine kıramadı. Yani bu düşen trendimiz bizim için çok önemli. Bu düşen trendimiz ve e, desteğimizin artık son tarihi diyebileceğimiz yer yirmi iki Mart tarihi. yirmi iki Mart'ta en kötü ihtimalle kırıp yataya bağlaması gerekiyor. Düşen trend kırılımı bizim çok önemli. A T H'tan gelen bir düşen trend olduğu için ve kaç kere denenmiş olmasına rağmen kırılamadığı için şu şekilde bakmak gerekirse bu düşen trend seviyesi kırıldıktan sonra B T C izin verirse, yani market izin verirse, savaş durumunda kötü şeyler olmazsa arkadaşlar zaten Sand kafasını kaldırmak isteyecektir diyebilirim. Sand Coin'e uzun süre yatırım yaptıysanız arkadaşlar zaten yani düşen trend kırılımı geldikten sonra denenecek ilk bölge dört dolar yetmiş yedi sent seviyesi. dört dolar yetmiş yedi sent seviyesi bizim için önemli bir bölge. Uzun süre destek olarak çalışmış bir bölge olduğu için ve, ve ondan sonra e, destek altına sarktığında direnç olarak çalışan bir bölge olduğu için bu seviye bizim için önemli bir seviye diyebilirim. dört dolar yetmiş yedi sent seviyesinin kırılımı geldikten sonra zaten Sand'ın önünde yani, e, önemli bir direnç bölgemiz yok. Bir çanak yapımız var diyebilirim. Çanak yapımızı bir çizelim arkadaşlar. Çanak formasyonumuzu. E, şu şekilde bir çanak formasyonumuz var diyebiliriz. Zaten şu şekilde bakmak gerekirse e, çanak formasyonuna e, çarpa çarpa bir düşüş yaşamış. Düşüş yaşadıktan sonra tekrardan kafasını kaldırmaya başladığında zaten e, çanak yapısına çarpa çarpa kafasını kaldırmaya başlayacaktır diyebilirim. E, çanak yapımızın formasyonunu şu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. E, şu şekilde çanak yapımızın e, formasyonu, yani hedefimiz e, çanak formasyonumuzun hedefi e, şu şekilde. A T H seviyesi kırıldıktan sonra Sand'ın ilk hedefi on dört dolar seviyesi diyebilirim. on dolar seviyesi bizim için psikolojik bir direnç olduğu için on dolar seviyesi kırıldıktan sonra zaten dedi-, dediğimiz gibi çanak formasyonumuz hedefine on dört dolar seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir diyebilirim uzun vade e, takipçilerimiz için. E, tabii ki uzun vadeden kastımız arkadaşlar şu şekilde. E, B T C izin verirse Sand zaten her e, B T C izin verdiğinde kafasını kaldırmaya çalışan bir coin. E, şu şekilde bakmak gerekirse her B T C yükseldiğinde tekrardan düşen trend seviyesini denedi. Mesela şuradan örnek vermek gerekirse yüzde altmış sekizlik, yüzde altmış dokuzluk bir yükseliş yaptı. Güzel bir yükseliş yaptı. Evet, fakat düşen trend seviyesi kırılamadı. Düşen trend seviyesi kırıldıktan sonra zaten e, Sand dört dolar yetmiş yedi sent seviyesinin üstüne kapattıktan sonra deneyeceği ilk bölge arkadaşlar şu şekilde e, sekiz dolar elli beş sent seviyesi. Yani grafikteki en çok yükseldiği seviye A T H seviyesi bu seviyeye kadar yükseldikten sonra dediğimiz gibi on dört dolar seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir. Sand, e, Facebook ismini Meta yaptıktan sonra çok çok güzel bir yükseliş yapan bir coin. yüzde bin elli sekizlik bir yükseliş yaptı. Yani on x'lik bir yükseliş yaptı. E, sadece Facebook ismini Meta yaptığında e, şu şekilde bakmak gerekirse Bitcoin düşüş dönemine girdikten sonra metaverse e, coinleriyle ilgili, metaverse alanı ile ilgili çok çok güzel haberler geldi. N F T'ler de aynı şekilde. Yani tabii ki arkadaşlar bakın savaş durumu çıktığı için bir boğa başlayamadı ama bu boğa illaki başlayacak. Yani düşüş dönemi illaki bitecek. Zaten e, altcoin'den düşebilecekleri son seviyelere kadar düşmüşler. O yüzden panik olacak e, bir durum yok. Yani şu an altcoin satmak pek mantıklı bir şey değil arkadaşlar. Ben olsaydım e, şu an zararda bekliyor olsaydım satmazdım. Yani bizim altcoin sepetimiz, yaptığımız altcoin sepetimizde Sand da var arkadaşlar. Zaten şu an kârda. Sand bu yüzden e, uzun vade tutacağım bir coin, e, güvendiğim bir coin. E, Sand Mana bunlar arkadaşlar zaten e, Binance'de listelenen, dünyanın en hacimli borsalarında listelenen e, iki metaverse coinlerinden birisi diyebilirim. E, şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar bakın zaten hani e, kısa vade grafiğini tekrardan konuşmak gerekirse düşen trend kırıldıktan sonra şu an tam olarak reteste gelmiş. Altına atmazsa tekrardan düşen trendin altına kapatmazsa yani iki dolar seksen iki sent seviyesine düşmezse şu an grafik yukarı gitmek istiyor diyebilirim. E, Bollinger Bandımız şu an düşüş yüzünden tabii ki birazcık ağzı açıldı ama kapanmaya başladı. Şu şekilde e, Bollinger Bandı'nın ağzı yavaş yavaş zaten daralmaya başlamış, kapanmaya başlamış. Bollinger Bandı'nın e, daraldığında, ağzının kapanmaya başladığında arkadaşlar patlama geldiğini biliyorsunuz. Evet, şu şekilde burada da ağzı daralmıştı. E, ondan sonra yüzde altmış sekizlik, yüzde yetmişlik bir yükseliş yaptı. Fakat düşen trend seviyesi kırılamadı. E, o yüzden düşen trend seviyemiz arkadaşlar bizim için çok önemli. Bu seviyenin kırılımı geldikten sonra zaten grafikte önümüzde önemli bir bölge olmadığı için önemli bir satış baskısı oluşamayacağı için e, Sand e, hedeflerine e, kadar e, bir yükseliş yapar diyebilirim. R S I seviyemize bakmak gerekirse arkadaşlar bakın R S I'de şu an dört saatlik chartta tam olarak kırk bölgesinde. R S I'deki düşen trend de kırılmış e, şekilde. R S I'de şu an dört saatlik chartta bir ikili dip formasyonumuz var. İkili dip formasyonumuz e, zaten çalışırsa şu şekilde bakmak gerekirse R S I'dan örnek vermek gerekirse arkadaşlar tam olarak hedefimiz R S I'da elli dört seviyesi diyebilirim. Zaten elli dört seviyesine kadar bir yükseliş gelirse R S I'da e, deneyeceği ilk bölge üç dolar on dört sent seviyesi. Yani ilk direnç bölgemiz üç dolar on dört sent seviyesi üstüne kapattıktan sonra zaten deneyeceği ilk bölge şu şekilde e, düşen trend bölgemiz diyebilirim. Yani önemli bölgemiz. Düşen trend seviyemiz bizim için çok önemli arkadaşlar. A T H'ten gelen düşen trend olduğu için, uzun vadeden gelen düşen trend olduğu için e, düşen trendimiz tam olarak E, yüz bir gündür e, düşen trend arkadaşlar zaten. Bu düşen trend kırılım geldikten sonra zaten yüklü hacim yiyeceği için hacim barları artacağı için burada olduğu gibi yani alıcı baskısı artacağı için çok yüklü alıcı gireceği için e, zaten e, büyük yükselişler yapar diyebiliriz. Alıcı baskısı bizim için çok önemli arkadaşlar. E, hacim barları bizim için çok önemli. O yüzden bakın şu şekilde bakmak gerekirse burada bir patlama yaptığında çok yüklü bir hacim girmiş. Ondan sonra hacimde bir düşüş var. Akümüle olma sürecine oturmuş. Tekrardan sonra hacim barları artmış. Bu şekilde hacim girerse arkadaşlar zaten dediğimiz gibi hedeflerine kadar bir yükseliş gelebilir diyebiliriz. Ama şu an markette bir korku olduğu için, e, savaş baskısı olduğu için e, satış baskısı var arkadaşlar altcoin'lerde ve Bitcoin'de. Bu yüzden yani hacim olmuyor, küçük yatırımcı korkuyor. Küçük yatırımcının korkmaması için, işleme girebilmesi için düşen trend kırılımının gelmesi gerekiyor. Düşen trend kırılımında maker kırdırır, yani balina kırdırır arkadaşlar, en basit tabiriyle anlatmak gerekirse. Ondan sonra zaten dediğimiz gibi önemli direnç bölgelerine kadar büyük yükseliş gelir diyebiliriz. E, şu şekilde bir Fibonacci çizmek gerekirse bir Fibonacci'mizi çizelim arkadaşlar şu bölgeden. E, tam olarak e, düzgün bir Fibonacci çizmek gerekirse, yani kısa vade hedefleri olarak bakmak gerekirse e, al sat yapan takipçilerimiz için de e, şu şekilde bir bakmak gerekirse arkadaşlar dediğimiz gibi bakın hed, e, direnç bölgelerimizi arkadaşlar sıraladım şu şekilde bakmak gerekirse. Yani e, dediğimiz gibi düşen trend seviyesi kırıldıktan sonra dört dolar sıfır beş seviyesi, sonra Fibonacci altı yüz on sekiz seviyesi beş dolar yirmi üç sent seviyesini gösteriyor. Sonra altı dolar, altı dolar seksen dokuz sent ve yedi dolar doksan iki sent olarak e, devam ediyor diyebilirim. Yani kısa vade al sat yapan takipçilerimiz için konuşmak gerekirse. Arkadaşlar bakın şu an süper trendde zaten e, dört saatlikte yeşil yakmış durumda. Günlükte bakmak gerekirse günlükte arkadaşlar hala kırmızı. Günlükte kırmızıyı kapatabilmesi için, yani yeşil yakabilmesi için arkadaşlar hacim artması gerekiyor. Hacim barlarının artması gerekiyor. Şu an günlükte de zaten görüyorsunuz inanılmaz bir düşüş var. Hacim barlarında bir düşen trend var. Hacimdeki düşen trendin kırılması gerekiyor. Hacimdeki düşen trend kırıldıktan sonra alıcı baskısı artacağı için genel olarak zaten markette e, söylediğimiz, e, konuştuğumuz yükseliş başlar diyebilirim arkadaşlar. Genel olarak e, durum bu şekilde. E, tekrardan bizim için en önemli e, indikatörü açmak gerekirse O B V şu şekilde on beş dakikalıkta bir bakalım arkadaşlar. Bakın on beş dakikalıkta da inanılmaz bir düşen trendimiz varmış. E, şu şekilde fiyattaki gibi. E, düşen trendimiz kırıldığı tarih zaten şu şekilde tam olarak beş Mart tarihi, yani dün. E, kırıldıktan sonra arkadaşlar küçük bir düşen trend oluşturmuş tekrardan, fakat kafasını kaldırmaya çalışıyor. Hacim kafasını kaldırmaya çalışırsa zaten fiyat da yavaş yavaş yükselmeye başlar. Fiyat direnç bölgelerine geldiğinde her direnç bölgesi kırıldığında yeni yatırımcı tekrardan işleme gireceği için e, market alıcı baskısı oluşacağı için daha büyük yükselişler yaparız diyebilirim. E, genel olarak e, durum bu şekilde arkadaşlar. Zaten bakın dört saatlikte e, bakmak gerekirse arkadaşlar yani tüm altcoin'lerde zaten A T H seviyelerinden çok çok büyük düşüşler oldu. Sand'dan örnek vermek gerekirse yüzde altmış yedilik, yüzde altmış sekizlik bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Yani zaten düşebileceği son seviyeleri düştü. Buralar e, satış bölgesi olarak değil alış bölgesi olarak göz-, gözükmesi gerekiyor.
Yani zaten düşebilecekleri son seviyelere kadar düşmüş. Buradan e, satış yapmak e, pek mantıklı bir hareket değil arkadaşlar. Ben e, satış yapmazdım zararda bekliyor olsaydım da. Yani şu an zaten genel olarak markette panik olacak bir durum yok. Marketin yapısı hala değişmiyor. Hala marketin yapısı bull diyebilirim. Marketin yapısı bull olduğu için zaten altcoin'lerde Bitcoin küçük bir yükseliş yapıyor olsa bile e, arkadaşlar, yani küçük hacim e, mumları, yeşil mumları kapatsa bile altcoin'ler hemen güzel yükselişler yapmaya meyilli. Bu zaten marketin bull olduğunu bize kanıtlıyor diyebilirim. Dediğimiz gibi uzun vade grafiği de konuştuk arkadaşlar. Kısa vade e, grafikleri de konuştuk. E, Sand şu an alım bölgesinde, yani satış bölgesinde kesinlikle değil. E, düşebileceği zaten hani arkadaşlar bakın Bitcoin'de çok çok büyük düşüşler yaşandı. E, düşebileceğimiz son seviyelere kadar düştük. E, fakat Sand yani bu seviyelere kadar e, bir düşüş yaşadı. iki dolar doksan dört sent e, seviyesine tutunuyor şu an. Bu yüzden e, panik olacak bir durum yok diyebilirim. Genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz, e, kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.